Selam arkadaşlar. Bugün hep birlikte döküm tavada dana antrikot yapacağız. Haydi başlayalım. Etimiz yaklaşık 2 santim kalınlığında dövülmemiş ve 30 dakika buzdolabından çıktıktan sonra oda sıcaklığında beklemiş olan bir et. Döküm tavamız ısınmaya devam ederken etlerimizi dışarıda yağlayacağız. Tuzunu ve karabiberini vereceğiz. Tavamız ısındıktan sonra da etlerimizi kızgın tavamızın üzerine koyacağız. Tavamızın ısısı uygun ısıya geldi. Evet, etlerimizi tavanın üzerine koyuyoruz ve camı pencereyi derhal açıyoruz. Çünkü birazdan ortalık toz duman haline gelecek. Bugün etlerimizi orta pişmiş olarak pişireceğiz. 2 dakika bu şekilde koyduğumuz etlerimiz piştikten sonra 1 dakikaya tekrar yanlamasına koyup pişireceğiz. Her yüzey için aynı işlemi yapacağız. Daha sonra 3 dakika 5 dakika arası dinlendirip etimizi servis edeceğiz. Etimizin yanında kullanmak üzere biberlerimizi de tavamızın üzerine koymakta fayda var. Merak edilen diğer bir konu da etin piştikten sonraki az pişmiş, orta, az orta, iyi pişmiş gibi görüntülerinin nasıl olduğu oldukça merak edilmekte. Bir arada görülmesi istenmekte. Bir tablo yardımıyla göstermeye çalıştım. Bir dereceniz varsa etinizi derecenizin iç en kalın noktasında orta noktasına gelecek şekilde batırdığımızdaki ısısı etimizin hangi miktarda nasıl piştiğini gösterecektir bize. Derece dışındaki başka bir yöntemde parmağımızla etimizin üzerini kontrol ederek ulaşabilmemiz mümkün. Bunu nasıl anlayabiliriz? Bir pratik yapabilirsek eğer baş parmağımızla diğer parmaklarımızı bir araya getirdiğimizdeki baş parmağımızın altındaki sertlik bize bu kıvamları verecektir. Pişirme işlemimiz neredeyse bitti. Etimiz kalın olduğu için kenarlarını da mühürlemekte fayda var. Isı kaybını minimumda tutmaya çalışıyoruz çünkü. 4 dakika dinlendirdiğim etimi artık servis edebilirim. Etimiz tam istediğim gibi orta pişmiş şekilde pişti. Sizler daha fazla pişirmek isterseniz tavada bir müddet daha tutabilirsiniz. 1 dakika fazla tutarsanız iyi pişmiş. 1 dakika daha eklerseniz çok iyi pişmiş şekilde etinizi yemeniz mümkün olacaktır. Ben bu şekilde tercihimi kullandım.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese afiyet olsun.